1 Ekim 31 Ekim meme kanseriyle ilgili farkındalık oluşturma ve bilgilendirme ayı olduğundan biz de halkımızı bilgilendirmek istedik. Meme kanseri neden önemli? Meme kanseri kadınlarda çok sık görülen, çok yaygın görülen bir kanser türü ve bunun yaklaşık olarak her 8 kadından birinde hayatın bir döneminde meme kanseri görülebilmektedir. Bunun sevindirici yanı ise bu hastalığın çaresinin, tedavisinin olması mümkün. Yeter ki erken teşhis koyalım. Bu noktada hastalarımıza, insanımıza yapması gereken nedir? Erken teşhis yapmamız için 18 yaşını doldurmuş her kadının evde kendi kendine ayda bir muayene yapmasını tavsiye ediyoruz. Bu yapacağı muayenede nelere dikkat etmesi gerekiyor? Meme dokusunun cildinde bir renk değişimi, morarma, bir yara, eline gelebilecek bir sert kitle ve koltuk altı da dahil bu bölgelerde eline sert dokuların gelmesi, meme başında çökme vesaire gibi bulgular olduğunda genel cerrahi polikliniğine başvurmalarını öneriyoruz. Ayrıca 40 yaşını geçmiş hastalarımız ve risk grubunda olan hastaların da düzenli meme muayenesine gelmesini tavsiye ediyoruz. Burada risk grubu dediğimiz kişiler bu tanımlamada annesinde, kız kardeşinde, teyzesinde, anneannesi gibi yakın ailesinde, akrabalarında meme kanseri olan hastalar, sigara içenler, herhangi bir sebepten dolayı rahim ameliyatı olmuş hastalar, rahim ve tüplerinin alınmış olan hastalar, herhangi bir jinekolojik hastalıktan dolayı hormon kullanan hastalar, bunlar risk grubundaki özellikli hastalar. Bunlarda normal insanlara, normal diğer kadınlara oranla meme kanseri görülme riski daha yüksektir. Bunların düzenli olarak belirli periyotlarda meme muayenesine gelmesini tavsiye ediyoruz. Genel cerrahi polikliniğine, KETEM merkezlerine, aile hekimlerine başvurabilirler. Yılda bir, iki yılda bir olmak üzere. Bu hastalarımızın bir de önemli olan bir nokta da toplumumuzda meme dokusu göğüs diye tarif edildiği için yanlışlıkla göğüs hastalıkları uzmanına, göğüs hastalıkları polikliniğine sıra alan hastalarımız oluyor. Meme kanseriyle ilgili, meme muayenesiyle ilgili gerekli tetkikleri genel cerrahi uzmanı yapmaktadır.